İ E T T'mizde sizleri ağırlamak bizim için çok mutluluk verici. Bilginizle, tecrübenizle bizlere geçmişimizde yol gösteren ve hala yol göstermeye devam eden, aslında geleceğimizi de oluşturan çok önemli değerlersiniz. Yaş almak sadece yılların geçmesi demek değil. Bilgi demek, tecrübe demek, emek demek ve her şeyden önemlisi sevgi demek. Burada İ E T T'de biz birçok misafir ağırladık ama samimi olarak şunu söyleyebiliyorum. Net bir şekilde yüreğimden söylüyorum. Ağırladığımız en güzide, en birinci sırada, en önemli misafirlerimiz sizlersiniz.
Seneler evvel bir gece buradan tünele bindik. Eşimle benden başka kimse yoktu. Bana dedi ki hayatında kimse sana tünel kapattı mı? Bak ben sana tünel <laughs> kapatıyorum.
En son tramvayla ilgili anım, bir elimde annem, bir elimde babam. Ben yedi sekiz yaşlarındayım. O anı var aklımda şu anda. Ben burada yalnız gitmiyorum. Annemle babamla gidiyorum.
Nostalji tramvayına da ilk çıktığı sıralarda binmiştim. Ama biz burada yürümeyi tercih ederiz. Burayı yaşamak, içinize sindirmek adına. İşte eski mekanlar, onlar bunlar. Bizim için çok özel oldu. Ben de arkadaşım gibi çok mutlu oldum.
Ben çok duygulandım, çok mutlu oldum. Çok güzel ağırlandık, çok teşekkür ederim.
Büyüklerimizi, bilge çınarlarımızı ağırlamak, onlarla güzel vakit geçirmek, birçoğunun burada anıları var, o anılarını tazelemek ve buna İ E T T olarak vesile olmak çok büyük bir şerefti.